Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altta da yazdığı gibi arkadaşlar bugün okulun ilk günü ve okula gidiyoruz. Ben bayağı hazırlandım, saçlarımı, maçlarımı, böyle kıyafetimi giydim, kahvaltımı yaptım, annemler de giyindi. Hemen arkadaşlar okula gidiyoruz şu an. Burası çok karanlık. Heyecanımı anlatacağım size. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü böyle şey oluyor. Arkadaşlarımı göreceğim, öğretmenimi göreceğim, okulumu göreceğim. Özellikle öğretmenim arkadaşlar. Ekran başında oturmaktan canım çok sıkıldı arkadaşlar. Böyle hep böyle son dersler arasında hiç ekrana bakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama yine bakmak zorunda kalıyorum. Şu an okula gidiyorum arkadaşlar. Şöyle annem beni okula götürüyor. Saat 10'daydı. Aslında ben 8 diye biliyordum ama 10'da gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. 8.42'de kalktık arkadaşlar. 8.42'de annemi kaldırdım. Sonra birlikte kahvaltı falan yaptık. Saçları düzenledik, giyindik.
Ben 7'de uyandım.
Aa anne sen 7'de mi uyandın?
Sen
Evet doğru, ben 7'de uyandım. Ama annemi 8'de uyandırdım. Geldim başına. Bugün bayram şarkısını açtım arkadaşlar. O uyandı tabii. Öyle oldu. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Uy. Kalbim duracak az kalsın. Bugün günlerden pazartesi. Ay salı, pardon salı. Ne pazartesi ya? Kafam karıştı yemin ederim. Aa bugün İstiklal Marşı da yok. Ben İstiklal Marşı'na göre şey yaptım. Yokmuş bugün İstiklal Marşı. Hani pazartesi ve cuma günü İstiklal Marşı oluyor.
okulun ilk açılışı belki yapabilirler.
Belki yapabilirler, bilmiyorum. Bütün öğrencilerimize iyi dersler. Ders başladı diyecekler arkadaşlar birazdan. Ama ben çok erken geldim değil mi anne? Yarım saat kala geldim. Ben dedim ki anne en önce ben gitmek istiyorum okuluma dedim. Bakalım gidiyorum. Şu an arabadayız arkadaşlar ama okula götüremeyeceğim kamerayı. O yüzden annem götürecek. Anne sen heyecan olmaz mıydın benim yerimde olsaydın?
Geç abicim geç geç.
<laughs> Ay arkadaşlar yani böyle olaylar. Gidiyorum şu an.
Ayı gidiyor.
Çantada kaç kilo olduğu belli değil arkadaşlar. Ben 4 kitap ver dedi. Bir de İngilizce kitaplarını koydum mu çanta yani şey oldu. 50 kilo oldu yani. Zor taşıdım. Şimdi Allah'tan arabayla geliyoruz. Yoksa taşıyamazdım. Kan beynime sıçradı. <laughs> Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar geldik şu an. Ay.
Dur. Gideceğiz daha.
Çok kötüyüm şu an arkadaşlar. Ay her yerim diken diken oldu. Çok şeyim böyle. Kulaklarım böyle şey oldu. Yanmış gibi oldu. Hani burada söyleyeyim, tamam mı o sözü?
Ay
Arkadaşlar bana iyi dersler, sizlere de iyi günler. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.